Who does that? I do.
Merhabalar, harikulade, büyüleyici ve muhteşem Bayan Maisel'ın spoilersız inceleme videosuna hoş geldiniz. Diziyi bitirmiş olanlar bu süslü cümleleri mutlaka bir yerlerden tanıyacaktır. Bu videoda Prime Video'nun mükemmelden sadece bir tık uzak olan dizisi The Marvelous Mrs. Maisel'ı konuşacağız. Öncelikle size diziyi tanıtacağım. Eğer izleme şansı bulamadıysanız bu diziyi neden izlemeniz gerekiyor, bunları sıralamaya çalışacağım ve ardından ikinci videoda da izleyip bitirmiş olanlarla final hakkında biraz konuşacağız. Her zaman olduğu gibi detaylardan yine bahsediyor olacağım ama öncesinde daha çok kişiye ulaşabilmemiz için kanala abone olup bildirimleri açmanın ne kadar önemli olduğunu sizlere hatırlatmam gerekiyor. Destek olmak isterseniz aşağıda bulunan teşekkürler butonundan ya da Instagram'ın hediyeler kısmından dilediğiniz miktarda bağış gönderip kanalın daha iyi yerlere gelmesine yardımcı olabilir ve sonraki videolarda kendi isminizi görebilirsiniz diyorum. Eğer videolara daha önce erişim sağlamak ya da sadece abonelere özel yapacağım videolara erişmek isterseniz katıl butonundan üye olabilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Miriam Midge Maisel 1950'li yıllarda çoğunlukla New York'un zengin kesiminin oturduğu bir mahallede yaşayan, 20'li yaşlarının sonunda evli ve iki çocuk sahibi bir ev hanımı. Takıntılı profesör babası, mükemmeliyetçi ev hanımı annesi ve oldukça ilginç bir eşe sahip olan erkek kardeşiyle sık sık görüşen Miriam, döneminin mükemmel olarak tanımlayabileceğimiz kadınlarından bir tanesi. Her anlamda mükemmel olduğunu, yani o şekilde görünmek için çok çabaladığını, eşi uyanmadan hemen önce kalkıp makyajını tazeleyip geri yattığı için bile söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Harika elbiseleri, şapkaları, eldivenleri, saçları, makyajı derken zaten her zaman güzel görünmeye özen gösteren bir isim. Ama bunun yanında eğitim düzeyi de oldukça iyi olmasına rağmen tıpkı annesi gibi eviyle çocuklarıyla ilgilenen bir ev hanımı olması gerektiği normu dayatıldığı için makul bir yaşta evlenip kendini zaten önceden tahmin edilebilir olan bu hayatın içerisine yerleştirmiş diyebiliriz. Eşi Joel Maisel çeşitli işlerde çalışan, sabit geliri olan oldukça hoş bir adam. Yahudi bir aileye sahip olan Joel, aynı şekilde ailesi Yahudi olduğu için Miriam'la evlilik konusunda da çok bir problem yaşamıyor. İşinden kalan zamanlarında bir komedyen olarak sahneye çıkan Joel, The Gaslight Cafe adındaki minik bir barda gösteri yapmaya başlıyor. En büyük destekçilerinden biri olan eşi Miriam, Joel'un notlarının, şakalarının bulunduğu defteri tutmasına bile yardımcı oluyor. Yani Joel için çok da başarılı bir komedyen diyemeyiz. Sahne ışığı olmadığı gibi bir de esprilerini de başka komedyenlerden çalan bir adamdan bahsediyoruz. Çiftimizin düğünüyle açılış yapan dizi, Miriam'ın konuklarına yapmış olduğu o mükemmel konuşma ile başlıyor. Aslında burada dizinin bize ne anlatmak istediği de çok açık. Bu kadının cümleleri bir karalama kağıdından ya da ezberden okunan, önceden planlanmış bir metinden kaynaklı değil. Ve bu sahne bize şunu söylüyor. Bu kadın çok başarılı olacak. İkinci çocukları Esther'in doğumundan sonra ufak tefek problemler yaşamaya başlayan çiftimiz, Joel'un Midge'i Aldatmasıyla yollarını ayırmak zorunda kalıyor. Bu arada bu bir spoiler değil, sadece ilk bölümde yaşananlardan bahsediyorum. Yani sadece ana konu. Miriam'ı aptal sekreteri Penny ile aldatan Joel elbette çok pişman oluyor ancak iş işten geçmiş oluyor. Miriam'ın bir ev hanımı olması, herhangi bir geliri olmaması ve iki çocuğu olması gibi etkenler onu Joel ile bir arada tutmaya yetmiyor ve pılını pırtısını toplayıp baba evine yerleşiyor. Ama bundan öncesinde karakterimizin hayatında dönüm noktası diyebileceğimiz çok önemli bir şey yaşanıyor. Aldatıldığını öğrenen Miriam o akşam berbat derecede sarhoş olup Joel'un akşamları sahne aldığı The Gaslight Cafe'ye gidiyor. Elindeki şarap şişesi, yağan yağmurdan ıslanan saçları, akmış makyajı ve üzerindeki sabahlığıyla tam anlamıyla kocaman bir felaket gibi görünen ve kafası yerinde olmayan karakterimiz sahne kısmında dolaşırken kendi kendine mırıldanmaya başlıyor ve seyircinin dikkatini ilk kez böyle çekiyor. Onun bu paspal ve doğal hali bir avuç izleyiciyi kendine çekmesine ve kendi yaşadıklarından elde ettiği hikayeleri de onun komedyen yönünün ortaya çıkmasına yardımcı oluyor diyebiliriz. İlk gösterisini beceriksiz Joel'un sahne aldığı mekanda kafası ayık bile değilken gerçekleştiren Miriam burada yetenek avcısı Susie Myers'ın dikkatini çekiyor. Çünkü Miriam daha ilk gösterisinde seyirciyi adeta kırıp geçiriyor. Miriam'ı bir cevher misali olduğu yerden çıkartmaya niyetlenen Susie, iş arkadaşı olmasının yanında hayatı boyunca onunla olacak dostuyla da burada karşılaşmış oluyor. Miriam'ın evliliğinin, ev hanımlığının, anneliğinin diyemeyeceğim ama kendi duvarları içerisinde yaşadığı o stabil hayatının sonlanışı bu koşuşturma içerisindeki kocaman kariyerin başlangıcı olacak. Dönem dizileri ya da filmlerinden bildiğimiz kadarıyla zenginler için rengarenk olan bu dünya her zaman göründüğü gibi toz pembe değil. Marvelous Mrs. Maisel bir komedi dizisi olabilir ama hayal kırıklıklarıyla da birçok kez yolumuzu kesiştiren bir dizi olduğunu söylemem gerek. Miriam kaç kere düştü, kalktı, zorlandı, ağladı, zırladı inanın bilemiyorum. Ancak düştüğünde onu her zaman ayağa kaldıran bir isim var. Susie evet elbette her şeyde onun yanında ama bu konuda Lenny Bruce'un da hakkını yememek gerekiyor. Bir gösterisinde kullanmaması gereken müstehcen bir kelime kullandığı için nezarethaneye atılan Miriam bu mükemmel karakterle ilk kez burada karşılaşıyor. Karakter diyorum ama Lenny Bruce 1950'li yıllarda ağzının bozukluğuyla tanınmış olan gerçek bir komedyen. Ne yazık ki çok erken yaşta vefat etmiş bir isim. Böyle bir kimyayı en son Gilmore Girls dizisinde Rory ve Jess arasında yakalamıştım. Ne tesadüftür ki iki dizinin de yaratıcısı Amy Sherman Palladino. İki diziyi de izlemiş olanlar aradaki benzerlikleri çok rahat bir şekilde fark edecektir eminim. Ve zaten biliyorsunuz O yapımda yer alan birçok isim burada konuk oyuncu olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuyu spoilerlı videoda biraz daha konuşacağız, haberiniz olsun. Bu meslek Miriam'a ne kadar sürpriz olduysa ailesine de en az iki katı kadar daha sürpriz oluyor. Çünkü erkek egemen bir dünyada boşanmış bir kadın biliyorsunuz ki pek hoş karşılanmıyor. Birçok yerde hala böyle. Çok büyük bir kısmı çok daha fazla mücadele vermek zorunda kalıyor. Ne yaparsa yapsın karşısına çıkacak bir kısmet bekleyerek vaktini geçirmek zorunda kalıyor. Yani o dönemde yaşayan sıradan boşanmış bir kadın için bu geçerli. Miriam bunlardan biraz farklı bir kadın olsa da kocası barışmak için geldiğinde dahi ailesinden destek göremiyor. Yani ne kadar mükemmel görünse de o da bu dönemin zorluklarını iliklerine kadar hissetmek zorunda kalmış olan kadınlardan bir tanesi. Özellikle de ailesi konusunda. Ama tüm baskılara rağmen kendi bildiğini okumaya devam ediyor ve bence onun bu kadar başarılı olmasına neden olan şey de buydu. Ancak gelin görün ki karakterimiz çok uzun bir süre bu durumu ve yeteneğini çeşitli sebepler dolayısıyla ailesinden gizlemek zorunda kalacak. Bayan Maisel her yönüyle mükemmel gibi görünüyor olsa da sizden, benden ya da herhangi birinden çok da farklı bir insan değil. İşine olan aşkı ve bağlılığı onun bu şöhret basamaklarını tırmanmasına yardımcı olan şeyler. Yoksa aşk hayatında, çocuklarıyla olan ilişkisinde çok konuşmasıyla bazen sizi bile bıktırıp usandırmayı başarabiliyor. Dizinin en iyi yaptığı şeylerden biri de bu, yani karakterler hata yapabiliyor ve bu yüzden de birçok durumla empati yapabilir hale geliyorsunuz. Cümlelerimin sonuna doğru yaklaşırken bu mükemmel diziyi izlemek sizden hiçbir şey götürmeyeceği gibi hayatınıza çok daha farklı bir bakış açısı kazandıracak. Mükemmel oyunculuklar var. Buna gerçekten imzamı atarım. Rachel Brosnahan ve Luke Kirby ilk defa bu diziyle tanıdığım insanlar ama bu saatten sonra hangi yapımda yer alırlarsa alsınlar çok büyük bir izleyici kazandıklarını da söylemek isterim. Miriam canlandırması çok zor bir karakter. Yaptığı şakalar, zekice yazılmış diyaloglar ve herhangi bir yapımda karşınıza çıkacak herhangi bir karakterden çok daha fazla konuşuyor olması dolayısıyla da repliklerini ezberlemek bile başlı başına ayrı bir yetenek diye düşünüyorum. Belki Lorelai Gilmore bu konuda onunla yarışabilir. Son olarak benim bu kanalda senelerdir kullandığım introyu The Marvelous Mrs. Maisel'ın başlangıçlarının birinden esinlenerek yaptığımı da gururla söylemek istiyorum. Bu diziyi ilk keşfedenlerden birisi olmak beni her zaman çok mutlu edecek. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum, uzun bir süredir Sinetopya'da yazarlık yapıyorum ve geçen hafta yayınlanan yazımda Mrs. Maisel karakterinin yaratılışında döneminin hangi isimlerinden esinlenildiğinden bahsettim. Eğer okumak isterseniz linkin açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Yansıttığı dönemin adeta bir roman okuyormuşsunuz kadar büyülü olması, her bir karakterin kendine ait tavırlara ve üsluba sahip oluşu, mükemmel ambiyansı, kostümleri ve müzikleriyle ortaya çıkan bu harikulade dünya, hayatınız boyunca İzleyebileceğiniz en iyi şeylerden bir tanesi olacak, buna eminim. Bu zamana kadar 200'e yakın dizi izleyip bitirmiş bir insan olarak en sevdiğim diziler arasında çok rahat bir şekilde yerleşen The Marvelous Mrs. Maisel hakkındaki düşüncelerim bu şekilde. Bir sonraki video bu diziyi bitirmiş olanlara yönelik olacak. Çünkü üzeri kapalı bir şekilde bahsedemeyeceğim çok şey var ve bunları sizlerle konuşmak için sabırsızlanıyorum. O zamana kadar diziyi bitirip ikinci videoya yetişmeyi sakın unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz beğeni, yorum ve teşekkür butonlarını kullanabilir. Bir sonraki videoda kendi isminizi görebilirsiniz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Birkaç gün sonra tekrar görüşmek üzere.